Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamirden türemiş sözcük farklı bir tamlamada görev almıştır? Arkadaşlar, zamirden türemiş sözcük bir zamirin en az bir yapım eki almış hali anlamına gelir. Zamirden türemiş sözcükler isim ya da sıfat tamlamalarında görev alabilir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Ahmet Bey, kimsesiz insanlara yardım etmeyi ilke edinmiş ender insanlardan biriydi. Şimdi burada geçen kimse sözcüğü aslında belgisiz bir zamirdir arkadaşlar. Bu zamir isimden isim yapım eki olan sız siz yapım ekini almıştır ve türemiş yapılı olmuştur. Bu sözcükten sonra dikkat ederseniz bir tane ismimiz var, insanlar. İsimlere sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatlarını buldurur. Nasıl insanlar? Kimsesiz. Şimdi kimse belgisiz zamiri bu yapım ekini aldıktan sonra artık zamirlikten çıktı ve niteleme sıfatı görevinde kullanılmış oldu. Böylece bir sıfat tamlamasının içerisinde yer aldı. Dolayısıyla burada zamir sıfat tamlamasının içerisindedir diyoruz. Toplantıya katılan bazı idarecilerin bencil düşünceleri çalışanların motivasyonunu düşürmüştü. Şimdi burada geçen ben sözcüğü birinci teklik kişi zamiridir ve bu sözcük isimden isim yapım eki almıştır. Bencil şekline dönüşmüştür. Yeni bir sözcük olmuştur. Bu sözcükten sonra dikkat ederseniz bir tane isim var, düşünceler. Hemen isme soru soruyorum. Nasıl düşünceler? Bencil. Bencil sözcüğü burada yine ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Yani zamirden türemiş sözcük sıfat görevinde kullanıldı ve bir sıfat tamlamasının içerisinde görev aldı diyoruz arkadaşlar. otuz yıl önce buradaki binaların yerinde koca koca çam ağaçları vardı. Şimdi burada sözcüğü bir işaret zamiridir arkadaşlar. Ancak bir tane de yapım eki almıştır. Buradaki ki eki yapım ekidir. Buna sıfat yapan ki eki denir arkadaşlar. Ve burada bir tane türemiş sözcüğümüz var. Zamirden türemiş sözcük. Bu sözcüğün önünde de bir tane isim var. İsimlere sorulan hangi sorusu belirtme sıfatlarını buldurur. Hangi binalar? Buradaki binalar. Burası ne oldu arkadaşlar? Belirtme sıfatı oldu. Yani zamirden türemiş sözcük bir sıfat görevinde kullanıldı. Yani bir sıfat tamlamasının içerisinde yer aldı. Dolayısıyla bunu da geçtik. Etrafındaki insanlar ondaki değişimi hemen fark edip onu takdir etmişti. Şimdi burada geçen o sözcüğü üçüncü teklik kişi zamiridir. Bu kişi zamiri yine sıfat yapan ki ekini almış, yani türemiş yapılı olmuştur. Dolayısıyla burada zamirden türemiş bir sözcüğümüz var. Değişim sözcüğü isimdir. Bu isme yine bir soru soruyorum. Hangi değişim? Ondaki değişim. Burası ne oldu arkadaşlar? Belirtme sıfatı oldu. Yani zamirden türemiş sözcük sıfat görevinde kullanıldı ve bir sıfat tamlamasının içerisinde görev aldı. Gördüğünüz gibi tüm seçeneklerde zamirden türemiş sözcükler sıfat görevinde kullanılmış oldu. Cevabımız E seçeneği olur. Şimdi onu çözelim.
Onun yaşadığı bu kimlik bunalımı, şimdi arkadaşlar kim sorusu yani kim sözcüğü daima soru zamiri görevinde kullanılan bir sözcüktür. Lık lik de daima yapım eki görevinde kullanılan bir ektir. Dolayısıyla burada zamirden, soru zamirinden türemiş bir sözcüğümüz var. Kimlik. Ve bu sözcükten sonra bir tane de ismimiz var. Bunalım. Arkadaşlar isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz, belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Ne bunalımı, kimlik bunalımı. Dolayısıyla bu iki ifade kesinlikle belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu sebeple buradaki bunalım sözcüğü de kimlik sözcüğü de isimdir ve zamirden türemiş sözcük bir isim tamlamasının içerisinde görev almıştır. Bu sebeple bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.